Türkiye yaşın yeter.
Evet.
Kardeşim evet Musa, ben seksen yaşındayım. Benim adım Salih Selim. Ne kim derse desin, tamam mı? Biz çok lider gördük, çok lider gördük. Ben Türkiye'ye sesleniyorum. Yani bir adam değil ki, bütün Türkiye'ye sesleniyorum. Evet. Bundan efendiye söyleyeyim, ne, ne kadar liderler geldi, biz Tayyip Erdoğan'ın gibi lider bulamadık, bulamazdık. Bulamadık, bulamazdık. Yani bunun gibi lider daha piyasaya gelmemiş. Oldu mu kardeşim?
Evet.
Bütün Türkiye'ye sesleniyorum. Türkiye efendiye söyleyeyim, aklın başına gel, getirsin, getirsinler. Evet. Bu Tayyip Erdoğan'a efendim yüzde yüz değer versinler.
İnşallah, inşallah.
Evet.
Söyle, tamam kardeşim.
Tamamdır.
Tayyip Baba, Tayyip Baba.
Ha, e bunu da efendim e, e, Tayyip'e de girsin bu benim sözüm.
Bunu da söyleriz.
Ha?
Evet. Ekleriz bunu da.
Ha. Bu, bu benim sözüm Tayyip'e de girsin.
Tamam.
Adım ya söyledim, adım söyledim. Adım Salih Selim.
Salih Selim.
Telefon numarayı ver.
Benim mesleğim kuyumculuk. Tamam mı?
Dayı o zaman şöyle bir soru sorayım. Koalisyon hakkında ne düşünüyorsunuz?
Abi koalisyon, abi biz evet koalisyon buna bu partilerden koalisyon yapamazdık.
Erken seçim mi, koalisyon mu istersiniz? Neden?
Yapamazdık. Bunlar da beceremezdik. Bunlar bizim dediğimizi yapamazlar. Dediğini yapamazlar. Bunlar değil kendi kafası bulamazlar.
Vaatlerinde bulunmazlar. Yani yerine getirmezler. Ha.
Ya getirmezler ama biz evet erken seçim istiyoruz, istiyoruz, tek lider istiyoruz. Evet, Tayyip Erdoğan eğer tek lider olursa, bir de evet e, ne sistemi, başkanlık sistemi getirirsen daha Türkiye efendim rahat eder.